Şimdi de ulusal şampiyonaya gideceksiniz.
Evet.
Peki orada en çok kiminle karşılaşmak istiyorsun söyler misin?
Aslında en çok oynamak istediğim kişi eskiden aynı takımda birlikte olduğum Misaki Taro.
Ne? Misaki mi?
Yani ilk öğretimde birlikte oynadığın arkadaşın Misaki'yi mi kastediyorsun Tsubasa?
Evet, o.
Ama Misaki üç sene önce düzenlenen Japonya Futbol Şampiyonası'ndan beri ortada görünmüyor. Peki bu konuda ne düşünüyorsun Tsubasa? Hem biliyorsun final maçında bir sakatlık yaşamıştı. Bu yüzden artık futbol oynayamıyor olabilir.
Hayır, bu kesinlikle doğru olamaz. Misaki, yakala! Ah, ah!
Tsubasa!
Ha! Misaki şu anda bir yerlerde oynuyor olmalı. Bundan eminim.
Tsubasa.
Ha?
Misaki Taro'nun yanında Genzo Wakabayashi adında bir futbolcu da var. Onunla oynamak istemez miydin?
Aha! Bay Mikami!
Ama Tsubasa, ne yazık ki Genzo ulusal şampiyonaya katılamayacak.
Son görüşmemizden bu yana çok zaman geçti efendim.
Aa, Katagiri.
İki buçuk yıllık antrenörlük sözleşmesi yapmışsınız duyduğuma göre.
Hı, evet, Japonya'ya bu sabah geldim. Maçın tamamını izleyemedim ama gördüğüm kadarıyla Tsubasa çok daha güçlü bir futbolcu olmuş.
Aha, evet. Peki Wakabayashi Almanya'da ne durumda?
Hı, evet, o da iyi gidiyor. Her geçen gün kendini daha da geliştiriyor ve profesyonel oyuncularla oynuyor. Aslında artık bana ihtiyacı olduğunu sanmıyorum.
Demek Wakabayashi beni geçerek kısa sürede profesyonellerle oynayacak hale geldi. Bunu çok çalışmasına borçlu olmalı.
Tsubasa, ulusal oyunlarda elinden geleni yapmalısın.
Evet.
Tsubasa, ilgini çekeceğini düşündüğüm bir haberim daha var sana. Bay Mikami ulusal oyunlardan sonra kurulacak özel takımın çalıştırıcısı olarak görevlendirildi.
Ha?
Seni bekliyorum Tsubasa.
Tamam.
Bay Mikami.
Hı?
Bizi sakın unutmayın efendim. <laughs>
Pekala, unutmam çocuklar. <laughs>
Ishizaki.
Evet.
Benden isteyeceğin her şeyi yapacağıma dair sana söz vermiştim. Kazanan sen olduğuna göre artık ne dersen yapacağım. Söyle hadi.
Boş ver Urabe. En iyisi unutalım gitsin.
Hayır, olur mu öyle şey Ishizaki? Seninle bir anlaşma yapmıştık. Buna uymamız gerekiyor.
Hmm, tamam, pekala buldum. O halde ulusal şampiyonada takımım için tezahürat yap. Ne dersin, olur mu?
Nasıl yani? Sadece bu kadar mı?
Evet.
Anlaştık öyleyse. Şampiyonanın sonuna kadar takımın için tezahürat yapacağım. Söz veriyorum. <laughs> Ama eğer bir maç bile kaybederseniz seni affetmem. Çünkü siz artık Shizuoka bölgesini temsil ediyorsunuz. Anladın mı?
<laughs> Evet evet anladım, tamam.
Tsubasa, seni yenmeyi başaramadık ne yazık ki.
Tsubasa, bence ulusal oyunlarda da şampiyon olmalısınız.
Evet, teşekkür ederim arkadaşlar. Bu defa üçüncü kez şampiyon olmaya çalışacağız.
Şu Tsubasa şimdiden şampiyon olduğunu düşünüyor. Ulusal şampiyonada Hyuga Kojiro ile mücadele edeceğini unutma. Sana bilmediğin bir şey öğreteceğim. Pekala. Yarınki final maçını kazanıp ulusal şampiyonaya gitmeliyiz.
Evet. Evet. Tamam.
Kaptan.
Hayır, hiç iyi değildi. Yarınki final maçını böyle zayıf bir savunmayla kazanamazsınız çocuklar.
Ama gol attık. Öyle değil mi ha?
Evet, kaptanın hızlı top sürüşü sayesinde.
Pekala, bir kez daha.
Tamam.
Tamam.
Yarınki maçı kazanırsan sonunda Tsubasa ile karşılaşacaksın kaptan. Son karşılaşmanızdan bu yana tam olarak üç sene geçti. Kaptan sonrasında ameliyat oldu. Ameliyatı başarılı geçti. Ama kendini toparlaması zaman aldı. Musashi okulunda gerçekten çok zayıf görünüyordu. Bir şekilde zorlukların üstesinden geldi. Çünkü kaptan bir gün istediği gibi oynayabileceğine bütün kalbiyle inanıyordu.
Pekala. Sonuçlar güzel.
Gerçekten mi?
Evet, futbola olan sevgin gerçekten şaşırtıcı. İki sene içinde büyük bir hızla iyileştin.
Doktor Sato, lütfen söyleyin. Yani bu maçta oynayabilir miyim?
Evet, ama bir günde sadece yarım saat, tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam.
Kaptan, tebrik ederim.
Teşekkür ederim Yaoi. Bunu sana borçluyum.
<laughs> Pekala, artık gidebilirsiniz.
Ameliyat sonrası iyileşme süreci çok zordu. Ama kaptan sabırlıydı ve sürekli Tsubasa ile ulusal şampiyonada oynamak istediğini söylüyordu. Ve o gün geldi kaptan. Kendine iyi bak Sanae. Tsubasa'ya benden selam söyle. Yayoi.
Bu harika bir haber. Misugi oynamaya yeniden başlayacakmış. İşte bu.
Tsubasa.
Hı?
Misugi yarınki Tokyo bölge finalinde oynayacakmış.
Misugi'nin iyi oynayacağından eminim. A, peki rakibi kimmiş?
Toho Kulübü.
Demek öyle. Misugi Kojiro'ya karşı oynayacak.
Geliyor.
Tamam, yakaladım. Tamam tamam alıyorum. Ha? Ha?
Furano'nun bugünkü karşılaşması heyecanla beklenen bir maçtı. Bu Hokkaido bölgesinin final maçı olacak. Gerçekten çok çekişmeli bir rekabet. Sonucu önceden söyleyebilmek çok zor. Matsuyama topu Oda'ya paslıyor.
Gayet güzel Oda, koş!
Tamam.
Harika paslarla hücuma kalkıyorlar. Bütün takım birlikte hücum ediyor. Furano oyuncuları bütün maçlarında ekip halinde hareket ediyor. Japonya'nın en iyi takım oyununu sergiledikleri söyleniyor.
Ve maç sona eriyor. Skor yedi sıfır. Böylece Furano Ortaokulu Hokkaido bölgesinin şampiyonu oldu.
Furano'nun Hokkaido şampiyonu olacağı belliydi.
Ah, Ishizaki.
Peki sen neden çalışmıyorsun Ishizaki?
<laughs> Toho ve Musashi arasındaki maçı çok merak ediyorum.
Ama bu maçları daha sonra seyredeceksiniz nasılsa.
Evet doğru. Ah, sıradaki bölge Akita.
Sen orada ne yapıyorsun Ishizaki?
Ah, yakalandım. E, görüşürüz. <laughs>
<laughs>
Hazır mısın Kazuo?
Evet Masao, hazırım.
Akita bölge maçında Hanawa Ortaokulu'ndan Tachibana kardeşler inanılmaz bir şekilde oynuyor. Hanawa'nın gollerinden yüzde doksan dokuzunu kardeşler attı. Rakip takım savunması onları durdurmayı bir türlü başaramadı. Ve yine gol oldu. Bu beşinci gol oldu. Şampiyonayı kazanmalarına çok az kaldı diyebiliriz. Sırada Osaka var. Naniwa Ortaokulu üçüncü kez bölge şampiyonu olmaya çalışıyor. Ancak Higashi İchi Ortaokulu karşısında oldukça zorlanıyorlar. Durum şu an sıfır sıfır ve fazla zaman kalmadı. Maç uzatmalara gidebilir. Higashi Ichi'den Hayata pası kesiyor.
Ulusal şampiyonaya gidecek takım biz olmalıyız.
Naniwa çaresizce geri koşuyor.
Nakanishi koş! Şut kullanacağım, hazır ol!
Ve şut geliyor.
Gol atmana izin vermeyeceğim. Ne?
Top ağlarda gol. Hayata'nın şutu ağlarla buluştu. Naniwa kaybetti. Higashi İchi Ortaokulu şampiyon oluyor. Bu beklenmedik bir sonuçtu. Rakiplerini geride bırakan Higashi İchi Ortaokulu ilk kez bölge elemelerini geçmeyi başarıyor.
Nakanishi yenildi ha? İnanılır şey değil.
Tokyo'da harika bir maç izledik.
Yayoi, çok mutlu olmalısın.
Tokyo'da artık son bir karşılaşma kaldı.
Misugi! Sen en iyisisin. Harikasın, sana güveniyoruz.
Jun Misugi iki yıllık tedavi sürecinden sonra nihayet sahalara geri döndü. Onu ilk kez bu final maçında gördük. Yine de Misugi doktor izni olmadan hiçbir maçta oynayamayacak. Ancak Musashi ulusal şampiyonaya doğru yol alıyorsa bunu büyük ölçüde Misugi Jun'a borçlu diyebiliriz. Bakalım Misugi Jun nereye kadar ve hangi maçlarda oynayabilecek?
Çocuklar dinleyin, sakın gardınızı düşürmeyin. Bugünkü rakibimiz çok güçlü bir takım olan Musashi Okulu. Hem bugünkü maçta güçlü oyuncuları Misugi de oynayacak. Bu maçı mutlaka kazanmak zorundayız. Evet! Musashi genelde maçın ilk yarısında savunma ağırlıklı oynuyor. İkinci yarıda Misugi ile atağa geçmeyi planlıyorlar. Yani maç ikinci yarıda başlayacak diyebiliriz. Ama ilk yarıda gelecek goller de maçın gidişatını belirleyecektir. Mutlaka atak bir futbol oynamamız gerekiyor ama savunmayı asla unutmayın. Hazır mısınız?
Evet! Ve işte oyuncular sahaya çıkıyor. Tokyo bölgesinin heyecanla beklenen son maçı az sonra başlayacak. Ve bunun gerçekten çekişmeli bir maç olacağına hiç şüphemiz yok. Üçüncü kez şampiyon olmayı hedefleyen Toho'nun en güçlü silahı Kojiro Hyuga. Musashi takımının en güçlü silahı Forvet Misugi ise şu an yedek kulübesinde bekliyor. Bakalım hangi takım şampiyon olacak? Bunların hepsini kısa bir süre sonra öğrenmiş olacağız.
Oh, sonunda mola geldi.
Dün şampiyon olduk ama hala dinlenme fırsatımız olmadı. Evet, yorgunluktan ölüyorum. Buna devam etme düşüncesi bile korkutucu.
Ha, şey Bay Kotani.
Hı?
Tokyo bölgesi final maçı televizyonda yayınlanıyor. Bu maçı seyretsek iyi olmaz mı efendim?
Evet, Ishizaki haklı efendim.
Evet, seyretmeliyiz.
<laughs> Merak etmeyin, bu maçı video kasete kaydediyoruz. İdmandan sonra istediğiniz kadar izleyebilirsiniz.
Ve video kasetlerden nefret ediyorum. Ayrıca çok yoruldum.
<laughs> Ama hala yorulmayan biri var. İşte şurada.
Ha?
Ah!
<laughs> O hiç ama hiç yorulmaz, biliyor musunuz?
Ah! Ha, olmuyor.
Tsubasa, uzaktan aşırtmalı vurmak hiç kolay değildir. Eğer bu şutu kullanamazsan, profesyonel bir oyuncu olamazsın. Bu şut havada yüzer gibi gitmeli. Bunu yapmanın en kolay yolu, şut çekerken bütün vücudunu kullanmaktır. Ve zamanla alışacağından hiç şüphem yok. Bu topu falsolu göndermek kadar zordur. Ama kaleciyi şaşırtmak için en iyi vuruşlardan biridir. Başta zorluk çeksen de çalışmaya devam etmelisin.
Roberto, bu gerçekten çok zor. Topu hızlı göndermek zorundayım. Üstelik uzak bir mesafeden. Profesyoneller kolayca yapıyor. Ama ben nasıl vuracağımı hala bilmiyorum. Roberto bana göstermiş olsaydı şu anda yapabilirdim. Ama tek başıma başaramıyorum Roberto. Ah!
Roberto, Japonya şampiyonasını kazanacak ve gelecek sene Brezilya'da olacağım.
Arkadaşlar, Tsubasa bu kadar çalışırken biz tembellik ediyoruz. Hadi çalışalım, hadi.
Tamam. Tamam.
Hey, beş dakika daha dinlenebilirsiniz.
Tamam, hadi başlayalım. Tamam, tamam, hadi, hadi bakalım, hadi. Hadi.
Hadi hızlanın.
Hadi.
Orta saha oyuncusu Sawada, Musashi'nin güçlü savunmasına doğru tek başına meydan okuyor.
Güzel Takeshi.
Ve topu taşıyıp pas vermeyi başardı. Hyuga'dan üçüncü deneme. Ve top ağlarla buluştu, gol oldu. Üçüncü golü atmayı da başarıyor. Kojiro Hyuga, Japonya'nın en iyi forvet oyuncularından biri. Toho onunla çok daha güçlü bir takım haline geldi. Musashi ilk yarıda savunma yapmayı düşünüyordu ama bu arada kalelerinde tam üç gol buldular.
Koç, oyuna giriyorum.
Ama Misugi ikinci yarıda girecektin.
Daha fazla gol yersek maçı kaybederiz. otuz dakika sonra çıkacağım. Lütfen efendim, izin verin. Lütfen.
Misugi oyuna mı giriyor?
O girerse maçı kesin çeviririz.
Sakın kazanacağınızı düşünmeyin.
Pekala, girebilirsin.
Tamam.